Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşamki nahiv dersimizde Molla Cami'den gayrimusarrifin illetleri bitirmiştik. 51. sayfadayız. 51. sayfanın alt kısmındayız. Biraz tabii ki ara verdik. Bazı teknik hatalardan dolayı. İnşallah engelleri açtıkça hizmete devam edeceğiz. Sizler de bu videolarımızı takip ederek ulaşamayan yerlere ulaştırmakta bize yardımcı olursunuz inşallah. Şimdi burada alem olan gayrimusarrif kelime alemiyet kaldırılınca, yani nekre yapılınca munsarif olur. Neden? Bunun izahını yapacağız şimdi. Ve ma fihi alemiyetun mesireten. Ve ma hangi gayrimusarrif kelime ki fi kendisine vardır alemiyetun alemiyet ne oldu adı? Müessireten tesir edici oldu adı. Yani külli ismin gayrimusarrifin her bir gayrimusarrif isim yekûnü fihi kendisinde bulunur ne alemiyetun alemiyet ne oldu halde bulunur? Müessireten tesir edici oldu halde bulunur. Nerede tesir edici? Fi men sarfi. Sarftan etmekte tesir edici. Ne şekilde o bulunur? Bis sebebiyetil mahdati. Halis sebep. Sırf kendi başına bir sebep olur. Ev ya da ma şartı yeti sebebin ahara veya diğer sebebin şart olmasıyla beraber. Diğer sebebin sebepliğini kuvvetlendirmekle beraber olur. Ya kendisi ayrı bir sebeptir veya diğer sebebin, ikinci bir sebebin kuvvetlenmesi için mutlaka orada şarttır. Böyle deyince 6 tane gayrimusarrif illetini ihtiva etmiş oluyor. 6 illet üzerinde konuşacağız. Ve ahtereze bizalike bu açıklamayla tesir edici dedi orada. Mesireten demekle sakınmış oldu bizalike. Buna sakındı ama tücamiu nef elifet ama o şeyden ki o illetten ki tücamiu elifey te'nis ev sıgatı müntelcum, evet. Tenis elifleri vardı. Kendi başına iki illet yerine geçiyordu. Bir de sıgay müntelcum vardı. Onlar da iki illet yerine geçiyordu. Onlarda ikinci bir illete gerek yok. Alemiyete gerek yok. Olsa da olur, olmasa da olur. Orada bulunması tesir edici değildir yani. Beni külle vahidin minhuma zira bunlar her birleri tenis eliflerinden ve siga müntelcumudan her birleri kafin fi menis sarfi sarftan etmekte yeterliydi zaten. La tesiri fi lil alemiyeti. Orada alemiyetin tesiri yoktur. O kelime alem de olsa onun orada tesiri yoktur. İzâ nükkire işte kendisinde alemiyet tesir edici olduğu halde olan gayrimusarrif kelime. Altı kelimedir bu. Altı illettir bu. İzâ nükkire nekre yapılınca tabi nekre yapılmanın usulleri var. Ben yüevvelel alemu bi vahidin minel cemaati el müsemmati bi. Ne şekilde nekre yapılıyormuş? Ben yüevvelel alemu. Alem olan kelime tevil edilir. Neyle? Bi vahidin Bir şeyle. Neden olan şey? Bir şey minel cemaati, cemaatten bir fertle. Öyle cemaati el müsemmati bihi, o kelimeyle isimlendirilmiş, o alem olan kelimeyle isimlendirilmiş olan cemaattan bir fert, herhangi bir fert manasında tevil edilerek nekre çevrilebilir. Ne bu? Haza Zeydün, şu Zeyd'dir. Haza şu Zeydün Zeyd'dir. Zeyd alem özel isim. Ve reytü Zeyden ahara, başka bir Zeyd gördüm. Zeyden ahar işte o bilinmeyen bir Zeyd. Zeyd kelimesi kendi başına kalsa alemdir ama Zeyd'in ahara dediği zaman cemaattan, Zeydlerden bir Zeyd manasında olmuş olur. Fennehu, durum şu ki uride bihil müsemma bi Zeydin. Bu ikinci Zeyd'in ahirette kastedilen, kendisiyle kastedilen şey Zeyd diye isimlendirilen herhangi bir şeydir. Bu şekilde herhangi bir fert diye kastedildiği zaman bu ne olur? Nekre olur. Eviyata yüceale ibareten, ev yapılır o alem kelime. İbareten, ibaret yapılır. Anil vasfıl müştehiri. Meşhur olan kim? Sahibi, sahip meşhurdur. Neyle? Bir onunla. Sahibinin kendisiyle meşhur olduğu vasıftan ibaret yapılır. Vasfı meşhur olur. Ne bu? Kavliyim. Arapların sözü gibi. Likülli firavunun Musa. Her bir firavuna bir Musa. Firavun geçti, Musa sana geçti. Yani likülli mubtilin muhik. Her bir batılcı için bir hak müdafisi vardır. Her bir batılın karşısında bir hakkı savunan vardır. Demektir burada. Bak burada ne oldu şimdi? Firavun batılların ismi oldu. Musa da hak sahiplerinin ismi olmuş oldu. Dolayısıyla bu bizim bildiğimiz Firavun, bildiğimiz Musa Aleyhisselam değil. O ne oldu şimdi? Hak dava güden Musa tarafında oluyor. Batılı güden de Firavun tarafında olmuş oluyor. Her bir Ebu Cehil'e bir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Deriz. Dolayısıyla orada o kelime ne oluyor? Vasıftan, vasfın yerine kullanmış oluyor. Özel isimlikten çıkmış oldu. İşte böyle tevil edilerek alem olan kelime nekre yapılırsa, nekre dönüştüğünü düşünelim. Bu durumda o alemiyet kendisinde bulunan gayrimusarif kelime ne olur? Surife. Munsarif olur. İçin lima şundan ki tebeyyene açığa çıktı. Ey zahara açığa çıktı. Ne vakitte? Hine bu yine beyan edildiği vakitte ne esbabu meni sarf. Sarftan men etme sebepleri geriden atmıştık. Değil mi? 9 tane. Ve şeraitiha ve şartları. Fîmâ sebak geride bunların şartları beyan edilmişti. Şu şu illetlerin şartı alemiyet demişti. Bu ortaya çıkıp bundan dolayı açığa çıkıyor. O açığa çıkan şey lima, o şey nedendir? O manı beyanı min enneha şundan ki alemiyete, şundan ki alemiyet la tucamiu toplanmaz. Ne oldu halde? Müessireten tesir edici oldu halde toplanmaz. İlla ancak toplanır ma Ey sebüllezi ma es-sebüllezi ol bir sebep ile bir araya gelir ki hiye ey alemiyetu alemiyet nedir? Şartun şarttır fihi orada o sebepte. Alemiyet ancak tesir edici olduğu halde kendisinin şart olduğu sebeple toplanır. O toplandığı yerde tesir edicidir. Tesir edici olduğu için çok iş yapıyor yani. İşi gören o. O zaman o alemiyet gidip de nekre olunca o zaman ne oldu? Tesir edicilik bitti. Ve belki bunun beyanı yani tesir edici olduğu yerde neresidir? Fit te'nisi bittâi lafzan ev manen. Lafzı veyahut da manevi ta ile tenis olan kelime, müennes olan kelime. Onun şartı neydi? Alemiyetti. Bir. İkincisi vel ucmetu. Ucmenin şartı alemiyetti. İki. Üçüncüsü ve terkip. Terkip. Onun şartı alemiyetti. Üç. Dördüncüsü vel elifi ve nunu el mezzeteyn. Elif nun mezzetan. Zayid olan elif ve nun. Bunların da şartı alemiyetti. Dört. Dört yerde fenne külle vadin min hazil esbabil erbaati, şu dört sebepten her birinde her birerleri meşrutun bil alemiyeti. İllet olabilmesi için alem olması şartı vardır. Yani oradaki illetlerin yani elif nunun işe yaraması, terkibin işe yaraması, ucmenin işe yaraması, talı tenisin, müennesin işe yaraması, tesir edici olabilmesi için ancak ve ancak şart alemiyettir. Başka bir illet değil, alemiyet olacak. O zaman oradan alemiyeti kaldırdığım zaman ne olur? Diğer sebepte bir işe yaramaz. Alemiyet biter. Alemiyet gidince gayrimusarif de biter. Bu şekilde toplanır. Bir, İllel adle, adil hariç ve veznel fiili, vezni fiil hariç. Burası istisna mimma bakiye minel istisna'il evvel. İlk istisnadan 9 tanesinden 4 çıkarttığımız zaman 5 kalmıştı. Bu ikisini de çıkarttık. O 5'ten kaldı 3. Kaldı 3, evet. Zaten bir tanesi alemiyettir. İki tanesi de biri tenis elifiydi. Diğeri de sıga müntel cumhuriydi. Bitti. Demek ki o 5 tanesinin iki tanesinde alemiyet, adil ve vezni fiil oluyor. 4 tanesinde ise tesir edicidir. Şu ikisinde bir değişik durum var. Onu söyleyeceğiz. Burada şu ikisinde alemiyet vardır. Ama alemiyet burada müstakil bir ayrı bir illettir. Değildir yani. Yani bir illetin illet olabilmesinin şartı değildir. İkinci bir illettir. O giderse başkası gelir yani demektir. Demek ki illel adle veznel fiil, adle veznel fiil de hariç. Burası da istisna mimma bakiye min istisna'il evvel. İlk istisnadan kalandan istisnadır. İlk istisna 4 tane gitti, 5 tane kalmıştı. O 5 taneden hariç adil ve vezni fiilde de toplanır demektir. Yani toplanır ama 4 tanesinde gibi değil. Yani la tucami'u toplanmaz alemiyet gayre mahiye şartun fihi. Kendisinde şart olanın gayrısında. Şart olanın gayrısında, şart olmayan yerlerde yani Toplanmaz. Şart olmayan yerlerde toplanmaz diyeceğiz. İllel adle veznel fiili. Adil ve vezni fiil hariç. Adil ve vezni fiil hariç. Diğer o beşin üçünde toplanmaz. Fen alemiyet alemiyet tücamihuma. Bu vezni fiil ve adillet bir araya cem olup toplanır. Müessireten tesir edici olduğu halde kema fi Ömer ve Ahmet gibisinde olduğu gibi. Ömer alemdir, Ahmet de alemdir. Burada Ömer'de ne var? Adil var, Ahmet'te de vezni fiil var. Böylece ikinci illet de alemiyettir. Gayrimusarrif oluyor. Ama veleyset değildir alemiyet şarttan fihima. Bu ikisinde şart değildir. O dört tanesinde olduğu gibi değil işte. Kema fi sülase ve ahmere. Sülase ve ahmere'de mesela ne oluyor? Alemiyet olduğu zaman gayrimusarrif olmuş oluyor. Ama alemiyet gitse sülasede ne var? Adil var mesela. Sıfat var mesela. Ahmere'de sıfat var. Vezni fiil var. Başka illet bulunup gene gayrimusarrif olabiliyorlar. Demek ki şöyle bir daha tekrarlayalım. Dört tanesinde tesir edici illettir. O olmasa diğer illette bir şey yaramaz. Neydi onlar? Tal tenis, ucme, terkip ve bir de elif nun mezzetan. Burada ikinci şart mutlaka alamet olacak. Alamet giderse bunlar da bir işe yaramaz. Kaldı 5 tane. 9'dan 4 çıktı, kaldı 5. O 5'ten hariç 2 tanesi hariç diğerleriyle de toplanmaz. 3 tanesi nedir zaten? Birisi elif tenisi, tenis elifleri. Diğeri sıga müntelcimu. Bir tanesi alameti kendisi zaten. Kaldı 2 tane. O ikisi adil ve veznifiildir işte. O ikisi de toplanabilir ama o ikisinde şart değildir. Mutlaka kesin şart değildir. Ve ma bu ikisi değil adil ve veznel fiil. Adil ve vezni fiil. Mütedattani ikisi birbirine zıttır. İkisi bir arada olmaz. Lenel esmal madulete çünkü adil döndürülen isimler bil istikrayı istikra araştırmakla ne üzeredirler? Ala evzanin mahsusetin. Hususi bir vezin üzeredirler. Ama leyset değil şeyin hiçbir şey minha onlardan, o vezinlerden ne değildir? Min evzan fiili, fiil vezinlerden değildir. El mutebereti fi men sarf. Sarftan etmekte itibar edilen fiil vezinlerinde değildir adil olan isimlerdeki vezinler. Yani kelime isimde adil yapıldığı zaman başka bir vezne geçiyor. Başka bir sigaya geçiyor. O siga vezni fiilde yoktur. Çünkü vezni fiil, fiil vezin demektir. Bir vezindir. Adilde ise vezne çıkıyor. Değiştiriliyor. Dolayısıyla ikisi bir arada olamaz. Dolayısıyla felâ yekûnü ey la yucedu bulunmaz maha bununla beraber alametle beraber şeyün hiçbir şey neden olan minel emri işten. Hangi işten? Et-dairi devaran eden, gidip gelen. Nerede? Beyne mecmuhazeyni şeyin şu iki işin toplamı. O iki iş nedir? Adil ve vezni fiil. Adil ve vezni fiille beraber alamet bir. Daha ve beyne hadihima fakat tekiyle, sadece biriyle. Teki adil ile beraber alemiyet, diğeri vezni fiille beraber alemiyet. Etti üç şey. Burada üç şey bulacağız ki istisna yapabilelim. İstisna yapılması için biliyorsunuz müstesna cemi olacak. Cemi bulduk. Üç şey. Birisi adil ve vezni fiille beraber alemiyet.
Sırf adille alemiyet, sırf vezni fiille alemiyet. Üç şey. Üç şeyle beraber bir araya toplanmaz çünkü zıttır. İlla ahadihima. Ancak birisiyle. La yekun illa ahaduhuma. Ancak birisiyle olur. Fakat sadece. La mecmuhuma toplamıyla olmaz. Ya adille vezni fiil, ya adille alemiyet bir aradadır veya vezni fiille alemiyet bir aradadır. Bu şekilde olabilir. Yoksa ben kalkıp da alemiyet giderse adille vezni fiil bir araya getiririm, gayrimusarrif yaparım diyemezsin. Çünkü adil başka bir şey, vezni fiil başka bir şeydir. Dolayısıyla şimdi toparlayalım. Feyza nükire, nekre yapılınca gayrimusarrif fillezi ahadül esbabihil alemiyetü. Tek sebebi alemiyet olan bu gayrimusarrif kelime nekre yapılınca tek sebebi alemiyet. Bakiye bila sebebin, o dört tanesinde alemiyet gidince hiçbir sebep kalmaz. Eylem yapka fi sebebin, onda sebep kalmaz. Ne haysiyeti min haysü ve sebebun. Sebep olmak haysiyetinde sebep kalmaz. Elif nun durur ama o sebep olamaz artık. Fi ma huve, nerede? Fi ma huve'deki o şartun alemiyet şarttır. Hiye alemiyet şartı şarttır fi orada. O nedendir minel esbabil erbaatil mezkureti, geride söylediğimiz dört sebep. Taltenis, ucme, terkip, elif nun mezdan. Burada alemiyet gidince bu dört tanesinin illeti duruyor ama illet değil onlar artık. Bir işe yaramıyor. Sebep kalmaz orada. Lenu, çünkü durum şudur. Kad intefa ahadü sebebeyni, iki sebepten biri yok oldu ki ellezi huve o şey ki huve o el alemiyet alemetti. Bizatihi gitti o. Nekre oldu çünkü. Ve sebebül ahar, diğer sebep hangi sebep? El meşrutu bil alemiyeti, alemiyete şartlamış. Alemiyet olması şartıyla konmuştu o. Alemiyet olmayınca o alemiyette şartlandığın sebep de min haysü huve vasfun, min haysü huve vasfu sebiyeti. Sebep olma vasfı haysiyetinden o da gitti. Sebep olma vasfı kalmadı. Fela yebka fihi sebebun. Dolayısıyla o isimde sebep kalmaz. Min haysü ve sebebun, sebep olmak haysiyetinde bir sebep kalmaz. Elif nun duruyor ama sebep değil. Bu dört tanesi demek ki hiçbir sebep kalmaz. Evet ala sebebin vahidin veyahut da tek sebep üzere kalır. Nerede? Fîmâ huve. Fîmâ huve hiye alemiyet leyset değildir. Bir şartın şart değildir fi orada. Alemiyetin orada şart olmadığı yer. O nedendir? Minel adil ve veznil fiil. Adil ve veznil fiilde. Haza, huz haza bu dediğim ha. İşte buraya kadar demek ki ne yaptık? Alemiyetin tesir edici olduğu yerin altı yer olduğunu, dört tanesinde kesin şarttır. O dört tanesinde alamet gidince hiçbir işe yaramaz diğer sebepler. Hiçbir sebep kalmaz. İkisinde ise başka bir illet bulunabilirse o zaman gene gayrimusarrif olabilir. Tek illet kalır diyor. Böylece alemiyetin altı yerdeki tesirini görmüş olduk. Bundan sonra da artık bu işin ufak bir devamı var. Onu da inşallah yarın dersimize bırakalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Geceniz mübarek olsun.